Recep abi bir tık bekle, sana atacağım. Abi senin oraya attım, bakarsın. Ben Ahmet abiye yardıma gidiyorum.
Gerek yok.
Orada biri var evet.
Bakmaya çalışıyorum. Görmeye çalışıyorum. Tam burada önünde. Mor pompalı var burada. Ha.
Sen silah bulamadım ya.
Şurada var bir tane ama bunlar tek adamlar.
Adam var. Benim burada adam var. Düştü bir. Düştü iki. Üçüncüsü de düştü. Son bir.
Nerede var?
Tamam, o da bitti.
İçeriden geçmiyor ya. Tepede abi az kendini koru.
Hangi tepe?
Görmeye çalışıyorum.
Aşağı indi.
Pardon.
Geriden üç kişi daha, iki kişi daha geliyor. Aldım bir. Bu da gitti.
Üç kişi mi geliyor?
Öldüler abi. Hepsi de öldü.
Alana girdim. Şurada olay var. Arkada birini baydım. Şuradan da birini
Aldık onu.
şuradan birini baydım.
Ahmet abinin önünde birkaç kişi var.
Tamam. Tamam. Evet be, altı kilim varmış. Bana. yedi.
Şu tarafta adamlar var.
Kalenin öbür tarafında.
Burada. Aldım bir.
Sonmuş.
Bitti.